Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine sokak hayvanları için bilinçlendirme videosu çekeceğiz. Herkes hayvan seviyor ama şu yemleri ziyan ediyoruz. Bütün videolarımda takip edenler bilir. İsraf haramdır. Yani doymayan bu şekilde en az dört beş kedinin, belki on kedinin karnını doyurabilirdiniz ama bu mamalar çöp oldu şimdi. Nasıl çöp oldu? Şimdi göreceğiniz arkadaşlar.
Anlaştık kaldık. Sen tedirgin olma.
Görüyorsunuz değil mi? Bak burada mama gitmiş. Çöp olmuş. Burada da böyle böyle gidiyor. Yazık günah değil mi sizce arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Yani hayvan sevmek güzel ama bilinçli sevelim. İsraf yapmadan sevelim. Şu anda bu haram yani. Verdiğiniz paraya yazık günah. Bir hayvanın karnını doyuracağım diye koydunuz ama gördüğünüz gibi ne oldu? Mama israf oldu. Hayır da yerini bulamadı. Yani doğaya da zararı var bence bu şekilde bu mamaların. Bakın böyle gidiyoruz. Yine burada biraz daha mama şişmiş. Aynı şekilde burada da. Arkadaşlar hayvan seviyorsunuz böyle görüyorsunuz. Değil mi? Hayvan seviyorsunuz ya, ben de seviyorum ama böyle artık sonbahara girdik. Yani bu saatten sonra açık alanlara yem bırakmayalım lütfen. Kapalı alanlara yem bırakalım. Yani yem konulmuşsa da o yemi israf etmeyin. Kediler o yemi bitirene kadar da yem koymayın. Bazı yerlere bakıyorum her renkten her çeşit çeşit mama var. Yani mama çeşitli olmasının sebebini herkes biraz mama bırakıyor. Bakın burada şekilde mama çöp olmuş, israf olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yazık günah, haram bu. Paranıza yazık günah, hayır yapacağım derken yemediğiniz parayı ziyan ediyorsunuz, israf ediyorsunuz. Bu da güzel bir olay değil arkadaşlar. Yani bu tarz videoları çekiyorum. Artık sonbahara geldik. Lütfen mamaları kapalı alanlara koyalım. Ufak kaplar taşıyabilirsek öyle yerlere de koymaya gayret edelim. Yani bu tarz videoların devamı için de abone olursanız güzel yorumlarınızı da bekliyorum. İyi veya kötü anlatabildim mi? Ben bir hayvansever olarak e, vazifemi yapıyorum. İsraf haram, günah. O yüzden e, mamaları dikkatli koyalım bu aylarda. İsraf etmeyelim. Her israf olan mama da bilin ki bir o kadar hayvanın karnını doyurmak yerine o bir o kadar hayvanın karnını aç bırakıyorsunuz. Hadi selamun aleyküm, hayırlı günler. Bütün hayvanseverlere gelsin.